İrem Hoca ile matematik dersi. Hoş geldin. Hoş bulduk be ya.
Matematik dersi.
Pembe witch.
Hoş geldin.
Aha bastım. Şimdi geldi bizim pembe hanım.
Haftalardır içimde fırtınalar
Hoş geldin. Topla kamalım ben.
Elinden geleni
İyi tamam anladık lan ilk ilk. Anladık lo.
Benden.
Karşıma bir çıktı.
Şimdi sonun geldi.
Uçtum bir uçtum göreceğim ben.
Kızlar bakın.
Oo.
Tamam, babanız bir hata yaptı.
Oğlum çok korkunç.
Hoş geldin be ya.
Arkamdan bir çıktı. Uy, uçtum uçtum koltuktan uçtum. Tamam selam verdiniz tamam.
Hoca ile matematik dersi.
Çok zor. Bir kere Birkaç kere bitirdim ama ilk defa üçüncü kitapta öldüm.
Hoş geldin.
Bizim pembe hanım geliyor. Koca burunlu o da. <laughs>
Ama yaşlarımda sakladık.
O sana da söyle yavrum, beni kim tutar o yanım. Kendini göz pembe o yanım. Bu arada yeni shorts gelebilir. Yeni bir video buldum, çok güzel. Nesini deneyeceğiz yani. Duran'la ben varız sadece. Başka kimse yok. O videoda bir video yapmış ya. Yapacağım. Spoiler da verelim.
Sıfır kilometre yeni bir araba alırım. Mahallede kızlara atarım. Sağ çek sol çek
Birileri iyice geçmenin tadına bakacak.
O deneyeceğiz.
takar birden gaza basarım. Ben arabanın anasını satarım. Aman her yeri toz dumana katarım.
Arka müziğini kaldıramıyorum maalesef.
Söyle beni kim tutar vay anam.
Çünkü zor.
Bak ben arayım vay anam. Gözlerim
Denedik. Ee, yani deneyeceğim sonuçta.
Emanetim geldi.
Lan ben salağım. Al şunu.
Ondan şüphem yok zaten. Benim için sakladın. Artık ödebilirim.
Gelme pembe. Pembe pembe. Pembe pembe pembe.
Şükrü.
Pembe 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 pembe. Pembe geliyor. Ağzıma vuruyor.
Ebru Hanım, eşyalarımı toplamama yardım eder misiniz?
Pembe hanım gelmeyin. Ne olur. Pembe hanım beni Allah'ıma kavuşturacak. Hoppala.
Yani üç gündür tanıdığım bir kız için
Şeytan elek. O ilmi ya.
başımız dertten kurtulmadı.
Oldu. Burada böyle bekleyin. Şimdi size. Dur lan. Şimdi şimdi geliyor geliyor baba geliyor.
O sorular bitmeden bu okuldan çıkamazsın.
Vili Burada çıkamazsın. Aynen çıkamam kardeşim. Çıkarım bir gayet çıkarım bari.
Boşanacağım.
Boş konuşun bu arada maalesef. Mikrofonum kötü mü diye habire mikrofon, mikrofonu ağzıma sokuyorum. Özür dilerim. Ses kötü geliyorsa hoparlörde sorun var. Bende değil.
Yani asla terk etmem.
Benim sesim de at sineği gibi ses çıkıyor, ben anlamadım.
Oğlum. Bak Berrak çok iyi bir anne. Çok iyi bir eş.
Çok iyi bir...
Mükemmel bir kız. Güzel.
Ee, buraya ben bir saat kurayım. Pembe Söylüyorum seni ikinci benim. Gözüm fırfır dönüyor. Tam bir bela geliyor.
Yeter bu kadar. Çık artık ortaya.
Ya şimdi ben çocuk.
Vaça çok iyi bir şey.
Kader var ya.
Gelecek o. Ben de böyle bir şey yapayım.
Aha! Seni salak.
Sana salak.
Benden öyle kurtulabileceğini mi sandın ha? Defterleri toplayıp boşalmak umurumda bile değil. Sen kuralları çiğnedin ve bu beni sinirlendirmeye yetti bile. Sence şimdi ne olacak ha? Bir düşün bakayım. Ömür boyu matematik dersine kalacaksın.
Wow! Ben Cuguli geldi. Cuguli Ömer kafalı.
Üstelik o dersleri ben vereceğim. Eğer sen de
Ne hepsi bende bende.
boşuna çabalama. İyi de seni yakaladığımda sonuçlarına katlanacak ve daha çok dayak yiyeceksin. Şimdi doğru sınıfa gidiyorsun. Ben birazdan geleceğim.
Oha oha.
Aa! Aa, demek öyle ha? İnkar ediyorsun. O zaman kaçsan iyi olur. Gel buraya!
Senin o gıcık sesini sıçayım. Bu arada erken kalkıp erken oyunu indirdim. Herkesten önce ben indirdim. En azından biraz oyunu nasıl bitirdim? Bitirmedim oğlum. Devamı var. Tembuku yapacağım. Devamı var. Devamını yapacağım. Bekle. Tembuk var, onu yapacağım ben. Tembuk'a daha gelmedim. Dört. Çok zor bir yerden geliyor. Ben bilirim onu. Hep bana tuzak kuruyor. Öleceğim, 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 öleceğim. Şöyle olacağım, böyle olacağım dedim.
Kaçabileceğini mi sandın benden? Şimdi sonun geldi.
Oyun çok çok ama çok zor. on üç can ne? on üç can ne?
Beni kendine mecbur bırakmak için böyle yapmıştı.
Bekleyin geldim ses kapat.
İrem Hoca ile matematik dersi. Hoş geldin.
Gürültü, analog hareketler. Gürültü, gürültü açık.
Sana kalsın.
Analog hareketler yok. Oğlum ya çok serbest mod oynayacağım.
Sana ne kadar
Serbest direkt kolay bitirebiliyorum. Ne diyorsun oğlum?
Teşekkür ederim ilgilendiğiniz için.
Bali sömürmüşsün. Evet kardeşim, ben Baldi'yi habire dövüyorum. Oynadığım oyun oğlum. Animasyonlarını da yapmayı bekliyorum yani. Seviyorum funny. D S'nin de bir ayrı funny. D S'nin daha güzel funny. Oynuyorum. Al bakalım elli kuruş. beş kuruş vermeyin ben çıkıyordum.
Ailenizden sorulacak biri kaldıysa ben buradayım.
Wow. Uy, şey gelmiş. Turancıkım gelmiş. As. Aspro. Turan kardeşim benim gelmiş. Turan.
İyi.
Sen bu bölüme kadar geldin.
Annesine rağmen
Sıfır kilometre yeni bir araba alırım.
Çok geç demiştim.
Mahallede kızlara ben havamı atarım. Sağ çek sol çek bir çaka atarım.
Aga eskiden senin tabletin vardı, ona ne oldu?
Gözlüğümü takar birden gaza basarım. Ben, ben arabanın
O sorular bitmeden bu okuldan çıkamazsın.
Kardeşim tableti getir.
yollar benim olsa ne yazar?
Bir şey oldu, nedir ismi?
Söyle yavru beni kim tutar?
Ee...
Vay anam ben belalıyım be.
Heh, evet. Şey oldu ya. Bir baktım hafızası hafızası siliniyor. Dedim ne oluyor falan, fotoğraflar kendi kendiliğine siliniyor. Film siliniyordu kendi kendiliğine. Bir de çok fazla kasıyordu, onu yapamadım. Beceremiyordum. Birkaç kere denedim.
Hayırlısın
Bakayım düzeltir miyim diye. Dokunmatik ekranı ayarladım. Falan filan. Yani ben tamirciyim bir yandan, yazılımcıyım. Ya bir denedim denedim denedim.
Benim şokuyla böyle tepki vermeleri çok normal.
Oğlum bir baktım bana bir şey sans bile vermedi.
Geç konuşursunuz kızlarınızla.
Direkt kapandı, bir şey oldu dedi, çöktü, bir şey oldu.
Onlar çok akıllılar. Sizi anlayacaklardır.
Adam işte yakında Baldir Vortex olursa şaşırma.
Ölümcü korktuğumu biliyor musun?
Oğlum ben zaten şey, Gürbüstan bir canavar. Ben canavarım, hayırdır ona Gürbüstan.
Ama
En kalitesi bende bu. Oh, he. Ne gönderdi lan bu?
yarısına kadar ama
Biri bir şey gönderdi. Beyler bakın bakın ne yazmış. Bana da gönderin. Durun bakın. Ya baksam şimdi. Baksam bu bu. Bu ne oğlum, yapay zeka uçuşu. Ne olmuş? Yakında bu. Neyse. Uç uç.
Siz kızlarınızla birlikte çok güzel bir aile olacaksınız Seyit Bey.
Kurabiye. Aldım yeme. Şu mesajı bir bakın oğlum, bana yazın bu.
Eminim.
Şey nedir?
Bunların hepsi geçecek.
Aldım.
Olmasa da
İrem Hoca ile matematik dersi.
Kader'i kabullenecekler. Buna da eminim.
Boşuna atıyorum ikisi.
Sonra da ben görevimi yaptırıp buradan gideceğim.
Bir şey geldi sandım. At.
Gitme.
Bir kere de rovaşata deneyelim. What? Baga, baga girdi. Olamaz.
Aha! Seni salak! Benden öyle kurtulabileceğini mi sandın ha?
Evet.
Defterleri toplayıp başarmak umurumda bile değil. Sen kuralları çiğnedin ve bu beni sinirlendirmeye yetti bile. Sence şimdi ne olacak ha? Bir düşün bakayım. Ömür boyu matematik dersine kalacaksın.
Düşündüm beni öldüreceğim. Dur Allah da ben işte. Aldım ben. Kill mi almak?
Etraftaki sandalyeleri bana fırlatacaksan boşuna çabalama.
Kill bu da.
Elbet seni yakaladığımın sonuçlarına katlanacak ve daha çok dayak yiyeceksin. Aa! Ha, demek hala inkar ediyorsun. O zaman kaçsan iyi olur.
Gel gel.
Gel buraya!
Gel gel senin ağzına bir vuracağım. Yoğurt kafalı. Bir kere bana yoğurt uzattı. Vurdu kafasına geldi yoğurt. Yoğurt yok. Dedim bana yoğurt mu dedin? Çok çaktım. Bin, bin baldan çıktı. Yani bir sen öldün mü?
Kaçabileceğini mi sandın benden? Şimdi sonun geldi.
Pembe oyunları buldu.
Ben oğlumdan öte sevdim.
Of oğlum bu ne biçim oyun?
Sen bunu nasıl yaptın Serhat ha?
Bak.
Gidelim. Anne ne
Mesajı göster. Kim yolladı acaba? Adam işte yakında Baldi Vortex olacak.
Kim yolladı? Adam işte yakında Baldi
Ne diyorsun abi?
Adam işte yakında Baldi
Boşver. Yeni bir mod yapalım oğlum. Eski kardeşimsin.
Yok ne diyelim Azra için.
Şöyle de gelelim.
Bayılacağım.
Yönetici standart. Herkes standart zaten. Bir bakayım sen standart mısın? Standart tamam. Standartsa standart. Ne diyor oğlum? Standart tamam. Standartsa standart. Kalite yok. Belki YouTube yasaklayabilir. Yani benim bu kadar. Belki kapatabilirim yani. Ee, ben yarın sabah sabah erkenlerden evde kimse olmayacak ya. Ben de gideceğim, yayın açarım. Falan filan. Ee, nedir ismi? Açarım, oynarım, bir şeyler oynarım. Nedir ismi? Siz söyleyin ne oynayacağımızı. Minecraft mı? Roblox mu? Ya da Baldi'nin tüm modlu versiyonu mu? Hala bende var. En kalitelileri bende var. O, aa, hepsini bitirdim bu arada. Baldi süper duper ultra fast. Bunu da bitirdim çünkü çok zor. Oğlum Baldi göreceğiniz var ya, vatatatar gidiyor. Benim o zamandan daha hızlıydı.
Amca ya.
Baldi bunlar evi plani kaç kere bitirdim göreceğiniz, dokuz kere üst üste.
Sanki burası benim evim değilmiş gibi.
Çaktırmayın. Vay devru gelmiş. Neyse gelmiş o zamana kadar şey yapacağız.
Bugün sende kalsak olur mu?
Sabah sabah erken evde kimse olmayacak ya.
Benim patronuma yöneticilik verilmelidir.
Ben de gideceğim yayın aç.
Bizi korumak istedi. Ya tamam amca yeter, anladım, milyon kere söylediniz.
Oynayayım mı lan? Şey nedir ismi? İrem Hoca ile matematik dersi.
Anlayıncaya kadar söylemeye devam edeceğim. Hadi. Hadi kardeşimi üzmeyelim. Hadi. Kim? Hayal? Kızım. Büyük bir şok yaşıyorlar Noel. Onlara biraz zaman vermen lazım.
Ha bu arada
Yine giriyoruz.
doğum gününü atmış. Onlara bugün bir ay
Ekranda hoş bulduk.
Hoş geldim ya. İrem Hoca ile matematik dersi. Hoş geldin.
Soru moru ver. Onların hepsini biliyorum.
Aa, merhaba çocuk. Dünyanın en harika... Sınıfa geçmeden önce herkes...
dört
Oo, harikasın. Soru iki.
on
Se- Oo, harikasın. Son soru. altı artı altı. Sen bir dahisin.
Daha iyi mi zaten? Daha iyi. Abi
Başardın çocuk. Gel bir ödülünü al.
biliyorum.
Kocaman bir elli kuruş. Soru bir.
Kaç kere bitirmiş kişiyiz işte ya.
iki artı sekiz. Kaç yapar?
Ee, o nereye?
Sen bir dahisin. Soru iki. Doğru.
Direkt bunu geç. Devri söylememe gerek yok. Biliyorum soruları. Matematiği bitirmiş ya. Patatatatatatat. Bir diş inşallah gelmez ya. Öğretmenleri de yapıyorum ya. Gezsem müthiş kızıyor. Ne oluyor bismillah. Olan oluyor oğlum. Seni kim tutar o yanım? Ben anayım yine. Gözlerim toz pembe. Direkt sonuç. Oğlum pembe de direkt alıyor ya. Ama burada soru soruyor. Ee, bir eksi bir eksi bir eksi bir sıfır eksi bir eksi iki eksi üç eksi dört eksi beş eksi dört eksi beş. Yani üçü bak ya. Bir. Bir olmazsa ben ne yapayım? Bir miydi? Ben düşündüm düşündüm. Ha bir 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 yapıyorum ya ben iş. Alışmışım. Bizim karı yapmış.
Sıfır kilometre yeni bir araba alırım. Mahallede kızlara ben havamı atarım. Sağ çek sol çek bir çaka atarım.
Çaka mı?
Koridorda koşmak yasak.
Elimi satarım ben gaza.
on beş saniye. Cezalısın. Ne zaman öğreneceksin?
Ders alan mı? Eee maç.
Kim tutar bayan.
Bug'a girdi lan bu.
Gözlerim toz pembe, direksiyonu çeviriyorum bir sağ bir sol.
Gözünü koparacağım. Feriha'nın gözünü koparacağım oğlum.
İrem Hoca ile matematik dersi.
Feriha'nın gözünü koparacağım, gözünü gözünü.
Hoş geldin. Aa, merhaba çocuk.
Çok
Dünyanın en harika okuluna hoş geldin. Sınıfa geçmeden önce herkesin sevdiği ders olan matematikten üç soru soracağım.
hiç sevmiyorum ama biliyorum.
Tabletteki sayılara basarak cevabı yazabilir veya klavyeyi kullanabilirsin.
yedi, altı, beş, dört, dört.
Soru bir. sekiz. Harikulade bir cevap.
Harikulade bir cevap.
Soru iki. altı artı sekiz. Kaç yapar?
on dört.
Mükemmel. Doğru cevap. Son soru. altı eksi yedi kaç yapar?
yedi, beş, dört, üç, iki, bir, sıfır. Eksi bir. Eksi bir.
Mükemmel. Doğru cevap.
Bu ya bir bir cevap. Kurabiye olmaz mı? Ne
Başardın çocuk. Gel de ödülünü al.
Bir şey var.
Kocaman bir elli kuruş.
Hocam.
Soru bir. bir artı dokuz kaç yapar?
Kanka ben canlı yayın açıyorum ya. Vallahi geliyorsan gel. Buyurun hoca C C kafası. Geleyim oğlum, geleyim geleyim.
Mükemmel. Doğru cevap. Doğru.
Gelirim oğlum. Sen aç. Ben yayını bitireyim. Yani oyunu bitireyim geliyorum. Hızlı bitiriyorum zaten. Dünya kadar hızlıyım dünya. Harikulade gibi cevap. Uç uç uç. İrem Hoca bizi gebertecek.
Öğretmenler odasına girmek yasak. on beş saniye.
Bırak beni ölüşüm ölüşüm.
Cezalısın. İşte bu yaptığını ailene söyleyeceğim.
Yeni bir araba alırım. Mahallede kızlara ben havamı atarım. Sağ çek sol çek bir çaka atarım. Gözlüğümü takar birden gaza basarım. Ben, ben arabanın anasını satarım. Aman her yeri toz dumana katarım. Yollar tıklım olsa ne yazar? Söyle yavru. Ben belalıyım be vay anam.
altı, beş, altı, beş, dört, üç, iki, altı, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on bir.
Ama sen de yanlış yaptın. Kardeşinin canını yaktın. Bu yanlışlıkla oldu, bilerek yapmadım. Biliyorsun ben ne zaman kardeşlerime böyle bir şey yaptım.
Tabii beni kimse sevmiyor. Yayınıma gelmiyor. Ee, ne yapabilir miyim bu durumda?
Kızım da canım yanıyor deyince ben de dayanamadım.
on, on bir, on iki, on iki, on iki. Abi benim kimse beni sevmiyor. Kimse beni takip etmiyor YouTube'da.
Gözlerim toz pembe, direksiyonu çeviriyorum bir sağ bir sol.
Beyler belki ben şey nedir? O roket atarım bana niye atıyorsun çocuğum <laughs> diye bana kovalıyordu ya Miroş.
Sofraya bir şey gelir.
Miroş.
Bana yine şey atarsın.
Miroş. Boş konuşuyorum.
Ne diyordu Ebru?
Susacağım artık.
Ne atıyor diyor? Trip mi? Ha? Atarsın işte onu yine. Onu daha çok kızlar atıyor baba. Öyle mi? Erkekler ne yapıyor? Kolak kapatıyoruz. Böyle soğuk yapıyoruz falan. Yani sizin dediklerinizden hiçbir şey anlamıyorum. Hadi kalk gel. Sonra kontağı kapatırsın. Hadi kalk. Hadi gel.
Roket atarı niye atıyorsun bana çocuğum? İki roket atarım var. Ve kimse bana konuşamaz.
Çıkmıyor diye açlık grevine mi gireyim ben de?
Fehmi Kayming'in özel özel hediyesi. İrem Hoca fıttırdı. İrem Hoca fıttırıyor. Ben kaçıyor. Kaçırmıyor. Ayşe. iki, bir, sıfır, eksi bir, eksi iki, eksi üç, eksi üç, eksi üç. Ya üç.
Afiyet olsun.
Doğru. Düşünüyorum birkaç kere direkt. Hıp hızlı düş. Karpering araç satma çapası. Geliyorum.
Ne?
Olsa ne yazar söyle yavrum, beni kim tutar?
Ya tamam artık.
O ne artık beni.
Anlıyorum, çok üzüldüm.
Sanki yeri kesiyor. Oho. altı, beş, dört, üç, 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 üç.
Ben bunu nasıl atlıyordum?
Vay canına. Her açtığın kapıyı duyuyor.
Nasıl
Desi inşallah orta parmağı çalır.
Paşa oynasın.
Lan
O benimdi lan. Hop on öyle.
Ya.
Cihan. Serhat'ı kimle?
Oğlum takılı kaldım he. Tuş bozuk bu arada. Niye böyle?
O yüzden mi dövdün Tibet?
Gelme. Söyleme sen şaşırırım.
Çocuklarından
Ah Cihan'cığım ah. Bu aşağılık Tibet. Serhat'ın evinden çıkmazdı. Etrafında dolanırdı hep. İş kapmak için.
Şerefsiz.
Olacak şimdi.
Sahip çıkmayan Berrak.